Evet, şu anda Ahmet Han için biz mutfak sipariş etmiştik. O geldi. Eşim de öğlen yemeğine geldi. Ee, ama <laughs> resmi olmayayım diye üzerini değiştirdi. Şimdi bir güzel Ahmet Han'ın mutfağını kuracak. Bu sırada Ahmet Han'a tablet verdim. Kendisi mutfakta e, tabletiyle oyalanırken ona sürpriz olsun istiyoruz. Tamamen mutfak kurulduğunda getireceğim onu. Gözlerini kapatacağım falan. Bayağı güzel detaylar var. Çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Burada da eşimi hızlandırılmış çekimde çekiyorum. İnşallah güzel bir şey olacak.
Tablo.
Ahmet Han da burada. O sırada yemek yiyorduk. Ona yediriyorum ben bir yandan.
Yandakine.
Diğer yandan da babişkomuz kurulumu tamamlayacak.
Bunun yandakine. Ha, şunlara. Alt tablo o zaten. Tamam, önce alt tablo yapalım.
Bu arada kurulum şeması var. Şemadan bakarak yapıyor.
Evet, çok güzel.
Gerçekten her detay düşünülmüş.
Çok kolay ya.
Gerçek çeşme koymuşlar arkadaşlar.
Aynen, gerçekten.
Gerçekten gerçek çeşme.
Şunu alalım.
Ahmet Han şu an mama sandalyesinde hapis olmuş durumda. İndirmedim onu. Hala da tablet izliyor maalesef. <laughs> Yoksa hemen buraya damlar. Normalde tablete izin vermeyen ben. Şimdi önüne koydum. Oğlum az daha seyret anneciğim. Az daha oyna anneciğim falan diyorum. Ee, şimdi çok küçük parçalar kaldı. Artık hani bir şeye benzedi. Çok küçük parçaları kaldı. Böyle mutfak askısı falan var. Oraya işte kevgirini, doğrama tastasını falan filan asıyorsunuz. Detaylar o kadar güzel ki çok gerçekçi. Aynı zamanda da işte çeşmesi falan gerçek. Ondan sonra ne bileyim lavabosu falan böyle çelik. Böyle çok gerçekten e, çocuk olası geliyor insanın ve yerden yüksek oluşu da çok hoşuma gitti. Zaten ben özellikle yerden yüksek tercih etmemin sebebi biliyorsunuz robot süpürge altına girsin istiyordum. Çok güzel, bunun da altına girecek, bayağı bir yüksekmiş. Bizim koltuklardan yüksek herhalde. Ayakları bayağı şey var, mesafe var. O yüzden de hoşuma gitti açıkçası şimdi.
Eşim öğlen yemeğini buna harcadı ne yazık ki. <laughs> Az sonra işe gidecek tekrardan bunu kurup. Bu akşam artık yemekleri Ahmet Han yapar. Yani bayılacak ya kesin. Çünkü şu, şu an YouTube'da seyrettiği videoda bir tane şey çocuk e, mutfak, oyuncak mutfakta yemek yapıyor. Şu an o öyle bir video izliyor tesadüfen. Şimdi kendini mutfağını görünce şok olacak. Güzelliğine bakar mısınız? Bu bir ocak. <laughs> Şu da ocak düğmesi. Şunları zaten söylemiyorum. Gerçekten harika ya.
Şimdi var ya, kargocu amca bize çok güzel bir hediye getirdi, biliyor musun? Evet, kargocu amca. Tamam. Çok mu heyecanlandın? Ay şuna heyecanına bak annesi. Ya seni yerim ben. Ahmet Han, şimdi senin gözünü bağlayacağız ve o sürprizi sana göstereceğiz, tamam mı? Tamam, hadi bakalım, dur gözünü şöyle yapalım. He. Bekle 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 bekle. Çok heyecanlı. Bekle bekle. Tamam, ben ona bir şey yapacağım.
Bekle anneciğim, baban düzeltecek şimdi.
Dur babam. Ben onu düzelteceğim, bekle babam. Tam şey olmadı. Heh, dur babacığım. Eh, dur.
İki. Gelin.
Haydi bakalım Ahmet Han. Ay çok heyecanlı Ahmet Han. Ay, ay. Dur dur dur. Ahmet Han. Şimdi açabilirsin dediğimde açabilirsin. Aç bakalım. Burada. Karşıda. <laughs> Beğendin mi? Güzel mi? Ne bu? Ne bu babacığım? Mutfak babacığım, bu mutfak. Bak görüyor musun? Senin ocağın bile var bak. Bak burada düğmesi var. Bunu çevirebiliyorsun Ahmet Han bak. Görüyor musun? Burada da fırın var. Bu da fırın. Burada ekmeklerini pişirebilirsin Ahmet Han. Pasta pişirebilirsin burada fırında.
Evet, burası da lavabo bak, çeşme. Böyle buradan böyle açık. Babacım bu lavabo.
Bu da ne baba?
Babacım bu lavabo. Bu lavabo, bunun içine su. Su geliyor bunun içine. Elini yıkıyorsun burada, tamam mı? Bunlar da yemek pişirmek için kaşıkların babacım. Böyle alabilirsin bunu. O da tahta babacım. Onun üzerinde bunu buraya koyacaksın babacım.
Baba bu da ne böyle?
Bıçakla, bıçakla burada mama doğrayacaksın.
Bunun üzerinde keseceksin.
Tamam mı? Beğendin mi? <laughs>
Güle güle kullan annem. Vallahi mutfak heyecanıyla benim mutfağımda böyle dağınık bir şekilde kaldı. Şimdi ben hemen buraları falan halledeyim. Şunu da Ahmet Han'a masa örtüsü diye çıkarmıştım ama bu çok büyük geldi. O yüzden bunu katlayıp yerine koyacağım. Her taraf her tarafta yani. Resmen ben ondan daha çok heyecanlıydım. Bütün işlerimi unutmuşum. Evet, şimdi balkondayım. Çamaşırlarım kurumuş çok şükür. Ben bilerek çamaşırları buraya seriyorum bu arada. Hani hemen kurusun ben de istemiyorum zaten. İşime geliyor açıkçası. Ee, şimdi bornozları makineye attım. Bunları kaldırayım. Ondan sonra da buraya bornozları sererim.
It's not a game, it's a rich thing.
Şimdi kızlar size dün demiştim ya canım böyle gün masası çekiyor. İşte acaba yarının menüsünü öyle bir şey mi yapsam demiştim. Şu an daha da sıcak bakıyorum <laughs> çünkü şu anda öğlen saatleri hafif acıkmaya başladım ve canımın en istediği şeyleri yapmaya karar verdim. Neymiş canımın en istediği şeyler? Kısır. Kısır yapacağım. Eşim de sever. Ahmet Han da yer. Çok iyi. Ee, kısır yapayım. Ondan sonra ama böyle mısırlı falan bir kısır istiyorum. Ondan sonra yanına milföyden börek yapayım. Çünkü uğraşamam. <laughs> Sadece milföy kolaya kaçacağım biraz. Ondan sonra dün zaten kurabiyeler yapmıştım. Sonra eğer vaktim yeterse, yani uyuşuklanmazsam, başka bir işim çıkmazsa bir de belki makarna salatası yaparım. Ona da sıcak bakıyorum şu anda. Yani bayağı gün yapacağız.
Şimdi ince bulgurumuzu alıyoruz ve kişi sayısına göre bir çay bardağı, ben, e, iki buçuk çay bardağı yapayım diyorum. Ya da bilmiyorum, çok canım çekti, üç mü yapsam? üç çay bardağı yapayım ben bunu, garanti olsun. Kişi sayısına göre ölçüyorum. Ki zaten bulgurum da tam o kadar çıktı neredeyse. Şimdi bunun üzeri geçene kadar biraz su ekleyeceğiz. Sıcak su tabii ki de, kaynamış su. Tepsiyle tepesini kapatıyoruz. Bulgurumuzu şişmeye bırakalım. O sırada patatesli milföy seviyorum ben. O yüzden patateslerimi böyle doğradım. Ee, daha çok çabuk kaynıyor bu şekilde. Ee, bunlar kaynadıktan sonra ezeceğim bir güzel. Sonra baharatlarını atıp milföy yapmaya başlayacağım. Şimdi ben iki tane soğan doğradım. Bol soğanlı olsun istiyorum. Ee, buna yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Daha sonra salçayla kavuracağım. Kızlar, ben biraz da zeytinyağı karıştırdım. İkisinden de koydum biraz biraz. Şimdi bunu güzelce kavurayım. Bu arada kısırım da bayağı şişti. Güzel. Patateslerim de haşlandı. Şimdi onları ezmeye geçiyorum. Yani var ya, şu an öyle bir kısır yaptım. Öyle bir kısır yaptım ki kendim şimdi <clears throat> neredeyse eşimi beklemeden kendim yiyeceğim. Tadına bir kaşık baktım. Sonra ağzımdaki bitti. Tam başka bir şeyle ilgilendim. Dur bir kaşık daha alayım. Dur bir kaşık daha alayım dedim. Karnımı doyuracağım neredeyse. Şimdi milföye geçiyorum. Ee, sevgili anneciğim, e, senin kısırınla galiba yarışır bir kısır yaptım.
<laughs> Hayır, her zaman benim annemin yapmış olduğu kısırın üstüne kısır yemedim daha önce. Hatta eski evimde tam böyle kendimize göre kısır yapmıştık. Sonra çat kapı misafir gelmişti. Annem vardı işte yanımda. Sonra e, üstüne gelince misafir onlara da kısır koyduk. İyi oldu. Abla tekrardan kısır istedi. Bir kase daha var mı dedi. Ve biz annemle birbirimize <laughs> baktık. Hatta kadın diyor ki hayır hayır oturun oturun diyor. Ben kendim alırım diyor. Ayağa kalktı, elinde tabak. Dedik ki kısır bitti. Kısır yok. O anı hiç unutmuyorum. O yüzden kısırları hep bol bol yaparım. <laughs> Yani hiç kısır bitti demek istemiyorum. Çünkü insanın tadının damağında kalma olayı bence çok kötü bir şey. Ee, şimdi ben kısırı bol bol yaptım. Akşam artık kusana kadar yiyeceğim herhalde.
Ama ben babama
Tamam oğlum, babanı hazırla.
Ne babama mama mama anne.
Efendim?
Ne babama mama mama.
Ben babana mama hazırlamayayım mı?
Ne babama mama yedi.
Sen hazırlayacaksın. Hmm. Tamam oğlum. Sen sofrayı kur içeriye. Baban gelince yesin, tamam mı? Biliyorsunuz bu milföyleri birazcık aslında vücut ısısıyla ısıtmak gerekiyor <laughs> öncesinde. Ben aslında birkaç tane şuraya çıkarsam da onlar da erisinler. Güne giderdik, tamam mı? Anlatmadan duramayacağım. Milföy böreği görünce aklıma geliyor. Neyse, e, gittiğimiz yerde de hani en sevdiğim şey milföy, patatesli milföy börek yapmış kadın. Bekliyorum artık, tabaklar geliyor, tabaklar geliyor. Ondan sonra e, kadın dedi ki canım sana da getireyim falan yaptı böyle. Annem dedi yok yok o yemez, o yemez. Lan yiyeceğim belki. Annem var ya, Allah'ım böyle bakıyorum anneme, çocuğum tabii. O benimkinden yer, o benim... Gerek yok gerek yok, o yemez yemez o, evde de yemez o. Ben <laughs> ondan sonra anneme demiştim ki anne o yemez o yemez, ben yiyeceğim. Böyle ne oluyor biliyor musun? Hani evde yapsam yemezsin derler ya. Evde olsa yiyebilirsin anneciğim. Evde olsa yemezdim ama başkalarının e, evine gittiğimde bir tatlı gelirdi o milföy börek bana. Böyle annem de yok yok o yemez o yemez. Ya belki yiyeceğim. Anne çok ayıp. Artık ben de e, şey yapıyorum. Böyle bir yere bir yere gidiyoruz işte, soruyorlar hani Ahmet Ana falan. Kendi başıma gelmiş ya, diyorum ki ya bilmiyorum, belki yer hani. Çünkü hiçbir zaman çocuğun sağ solu belli olmayacağı için. Bir arkadaşıma gitmiştim. Yine bak laf lafı açıyor, aklıma bir şey daha geldi. Kahvaltıyı yaptık. Çocuğumu tıka basa doyurdum pankekle, bir arkadaşıma gittim.
Ondan sonra e, ona bir saklama kabı verip geri döneceğim. Dedi ki bir kahve içelim, gel içeriye. Girdim içeriye, neyse. Onun da yaşında kızı var, aynı yaşta. E, kızına pankek yapmış. Ahmet Han yer mi dedi. Yok yok o yemez dedim yani. Gerçekten hani biz kahvaltı yaptık da gittik oraya. O yemez dedim. Halbuki biz de kahvaltıda pankek yedik. Ahmet Han uzaktan o pankekleri bir gördü. Böyle vın koşturarak kızın elinden bir alışı var. Görmeniz lazım. O kadar utandım ki. Neyse dedim ki yiyecekmiş demek ki filan yaptım. Neyse yedi yedi yedi. Geldi yanıma diyor ki anne bir daha ver. Anne bir daha ver. Ulan dedim sen evde yemedin mi? Sonra kız diyor ki bana arkadaşım ya hadi hadi Serpil çocuğu aç mı bırakıyorum falan diyor, beni dalga geçiyor. Böyle bir şey olamaz. Ben bundan sonra Ahmet Han'ın hiçbir sözüne şey yapmıyorum. Yani garanti vermiyorum. Yer mi içer mi bilmiyorum. Belki yer, bilmiyorum. Belki yemez falan, böyle takılıyorum yani misafirliklerde. Neyse çok konuştum, saat beş buçuğa geliyor. Eşim şimdi kapıyı çalmak üzere. Ben şu börekleri bari fırına vermiş olayım. Eşim geldi. Ee, direkt zaten şimdi namaz kılmaya gitti. Onu bekliyorum. Diyor ki of çok güzel bir şey kokmuş, çok güzel bir şey kokmuş diyor. Muhtemelen e, milföylerin kokusunu aldı. Ama o <laughs> zannediyor ki herhalde güzel bir yemek yiyeceğiz diye düşünüyor bence. Daha bilmiyor gün sofrası olduğunu. Ee, kaç liralık güne gireceğime karar veremedim daha. Şimdi ona da soracağım. <laughs> Eşimle beraber güne gireceğim tabii ki de. Bu kadar hazırlığı boşuna mı yaptık?
Kırılmış ha. Bunu çöpe atalım.
Hayatım.
Kaya şeyim var bir tane o.
Anne bu kızmış anne bu
Efendim hayatım?
Ne yapıyorsun?
Ha?
kızmış.
İyidir. Namazımı kıldım.
Çorap mı giyiyorsun?
Evet.
Giy bakalım. Bugün seninle beraber ne yapacağız biliyor musun?
Çorabımı giydim. Ne yapacağız? Oğlum ne yapacağız lan?
Güne girelim diyorum.
Güne mi girelim?
Hı.
Ne günü lan?
İkimiz, ikimiz güne girelim.
İkimiz.
Çünkü ben sana bugün gün sofrası kurdum.
He, bu ay ben sen. <laughs> Gün sofrası mı?
<laughs> Aynen.
Neler var acaba, çok merak ediyorum.
Çünkü gün yapmak yasak olduğu için, gün yapmak yasak ya.
Bugün ne? He, ikimiz yap.
Benim de canım gün sofrası çekiyordu.
İkimiz yap.
O yüzden dedim ki neden kocamla güne girmeyeyim?
Hmm. Hadi bakalım. Babacığım kaşığını al. Tamam.
Şimdi ne kadar veriyorsun onu söyle bakayım bir.
Yıkayayım mı? Vallahi bir, bir çeyreğine gireriz ya.
Oo, zenginiz.
Hani gün sofrası nerede?
Şimdi sana tabak yapacağım.
Hova.
Anam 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 anam, gün sofrası olmuş lan hakikaten.
Çayı da demledim. İstersen köpüklü ayran, istersen çay.
Dur dur dur. Oh, ne koku, koku buradan geliyormuş.
Hangisini istersin?
Valla çay demezsen çay ya. Çay. Günde çay olur ha, bayram olur ya.
Tabii ki de.
Aynen.
Tamam. O zaman arkadaşlar e, kısa günün kârı diyoruz. Bir kısır, e, milföy börek, ondan sonra kurabiye, çeyreğini anlaştık.
Oh, oh, oh.
Önümüzdeki ay da sendeyiz hayatım.
Şu ben de MasterChef izleye izleye kokluyorum ha yemekleri. <laughs> Kısır kokuyor.
<laughs> Kısırı kokluyor adam. Çok güzel oldu aşkım. İçine aşk kattım.
Evet.
Sevgiyle yaptım. Aşkla yaptım.
Güzel.
Hepsinin tadı çok güzel oldu. Şimdi Ahmet Han, hadi çabuk masaya oturun, getiriyorum.
Eline koluna sağlık. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kurabiye canavarı.
Hadi. Babacığım.
Hadi masa burada deli. Ay doğru ya, çocuk kendi masasına gitti. Şimdi o da sabahtan beri babasına mama hazırlıyordu mutfağında.
Evet babam şöyle yapalım.
O yüzden oraya gitti çocuk, babasına mama hazırladım diye. O da haklı. Evladım benim.
Aynen.
Ahmet Hancım sakin ol. Şimdi ben koyayım. Hayır, önce kurabiye değil annem. Önce bu böreklerden yiyeceğiz. Onu bana ver. Ver anneciğim onu. Kırılmasın oğlum. Başka kapak yok. Onu zor buldum çocuğum. Getir. Hı. Şimdi kocacığım senin turşularından da koyayım mı? Olmaz mı be? Yalnız var ya, bulaşık makinemde şu anda makinede bulaşık çalışıyor yani. En nefret ettiğim şey biz yemek yerken makinenin dolu olmasıydı. Şu an yine başıma geldi. Nasıl denk getiriyorum ya? Kız adam telefonla konuşuyormuş. Ben de niye cevap vermiyor diyorum. Resmen açgözlülük yapıp kısırı abartmışım. Şu anda kaldı ve bu kalanını ne yapacağımı düşünüyorum. Ya yarın da yeriz, ne yapayım? <laughs> Kısırdan kaldı. Hadi kurabiye, Ahmet Han bayılıyor kurabiye, hani bir şekilde biter de. Yani kısır soğanlı da bir de yani nasıl bitecek? Çok da güzel olmuş. Vallahi var, o kadar güzel olmuş ki. Yarın da yeriz. Belki yarın akşam falan yeriz hani. Bilmiyorum. Şimdi kısırı bir şeye koymaya çalışıyorum. Bir şey, bir şey arıyorum. Bu yemek bittikten sonra sofrayı toplayacaksın ya. O kalan yemekleri koyacak bir şey. Hiçbir zaman bir şey, hiçbir zaman bir şeyim olmadı. Aklıma şak diye gelen bir şey.
Başka babacığım, başka yemek var babacığım. Başka yemek var mı?
Şunlara bir bakın.
Ha, yeter ama.
Burası böyle dursun da bir bakın şunlara.
Ha, orada mı mama? Tamam. Biraz çay koysana babacığım, benim çayım bitti. Tamam, biraz bana çaydanlıktan çay koyar mısın?
Ama bize kırmızı kalmadı baba.
Heh. Kalmadı mı çayımız? O zaman hadi demle, yenisini yap o zaman. Bekliyorum ben.
Babama bize kırmızı koktu.
Böyle içine çay koyuyormuş gibi yap babacığım böyle.
Anne, bize kırmızı koku anne.
Hı. Çayınız yok mu?
Var var, şunun içinde var, orada arkada kap var ya.
Mış gibi yap anneciğim.
Onun içinde var çay. İçine dök onun, böyle içine doğru dök çayı.
Çaydanlığın.
Baba, baba, o içine kovaga.
Onun içinde su var ya.
Ha, su mu var?
Öyle diyor yav.
Ha, o zaman.
Ama Ahmet Han çaydanlığın içi boş mu şu an? Beğendin mi babası?
Bu kaşık da senin olsun.
Benim yemeğimden daha mı güzel olmuş babası?
Hadi. Çok güzel. Seninkinden çok güzel olmuş.
Aa, Ahmet Han baban senin yemeğini çok beğendi biliyor musun?
Bize
Senin yemeğini yedik.
Heh.
Şimdi sıra Ahmet'in yemeğinde.
Ahmet Han babana afiyet olsun baba diyebilirsin.
baba, baba, da orada.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık Ahmet Han. Hadi bakalım ben de çalışmaya gidiyorum mutfağa.
Baba böyle gidelim bak.
Hı. Nasıl yiyeceğiz? Öyle ben de öyle yiyeceğim.
Topladım. Bütün evi topladım. Mutfak temizse bütün ev temizdir yani. Ben öyle düşünüyorum. İçeriği görmeyin. İçerisi hala da aynı. Ahmet Han'ın hükümdarlığı altında oturma odası. Yani biz bu çocuğa çocuk odası yaptık ama bütün oyuncakları oturma odasında. <laughs> Her neyse. Onlar orada hala da oyun oynuyorlar. Hala da mutfakla uğraşıyorlar. Yemek yapıyorlar, pişiriyorlar falan filan. Ben de buraya şimdi şeyi çağırdım. Pırpırı, evimizin pırpırı. O burayı süpürürken ben de ne yapacağım? Her akşam olduğu gibi kahve yapacağım. Alamıyorum senin kafan sıkıştı. <laughs> Gel lan eşek seni. Babası kurtar kendini sen. Adamı. Hayır, adamı sıkıştırdın. Adam nefes alamıyor. Hayır, hayır. Bak şimdi biz burayı ikimiz toplayalım. Sen yumurtalarını kutusuna diz. Sonra yeni kitaplarını çıkartırsın.
Ama sonra.
İçinde kalemleri de var biliyor musun?
Ama.
Lütfen. Ama bak babanın kafası acımış, gördün Evet kızlar, bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu arada az önce Instagram'da bir abonemle yazıştım. Kendisi benden selam bekliyordu. Ee, yarınki vlogda sana selam söyleyeceğim, senin adını da geçireceğim dedim. Sevgili Esra'yı buradan kocaman öpüyorum. Biliyorum birçoğunuz <clears throat> tayin durumunu merak ediyorsunuz. Bununla ilgili çok mesaj aldım. Ne yaptınız, ne karar verdiniz falan diye. En sonki vlogda size bunu bahsetmediğimi fark ettim. Halbuki bu kadar önemli bir konuyu nasıl atlamışım? Biz karar verdik. Şimdi size bu kararı sevgili eşim söylesin.
Allah nasip ederse gideceğiz.
Bu kadar net mi yani? <laughs> Bu kadar net mi? Burada e, dört senelik görev süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve kararımızı verdik. E, gidiyoruz. Yaza, yani şurada sanırım bir altı ay sonra artık ben koliler arasından size vlog çekmeye devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Bakalım bizi neler bekliyor. Çok heyecanlıyım. Yeni hayat, yeni insanlar, yeni çevre, yeni ev. Yani her taşınmada atılan, verilen eşyalar falan böyle beni rahatlatan şeyler bunlar bu arada. Böyle veriyorum falan, böyle silkelenip gidiyorum falan. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Ee, inşallah gönlümüzdekini ömrümüze hayırlı kılsın Rabbim. Bizim gibi tayinci olan herkesin de Allah yardımcısı olsun. İnşallah gönlümüzdeki hayırlısıysa nasip olsun diyeyim. Konuyu da burada kapatmış olayım. Ee, anneme diyorum ki ben ufaktan artık mutfağı toplamaya başlasam mı falan diyorum. O kadar fincan nasıl toplanacak yani, tabak, çanak, ki hala Trendyol'dan bir kahvaltı takımı gibi bir şey aldım. Durmuyorum. Ya tayinciyiz diye ölelim mi yani? İstediğim şeyleri almayayım mı? O yüzden e, içimde kalmasın diyorum. Sonuçta ömür bu. Yarın bitebilir. Bir sene sonra bitebilir. On sene sonra bitebilir. Bir saat sonra bitebilir. O yüzden hayatımda hiçbir şey aklımda, içimde kalmasın istiyorum. Canım ne isterse alıyorum. Taşınırken de o zaman düşünürüz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu vlogu da seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Hafta sonu vlog yok biliyorsunuz. Cumartesi benim doğum günüm. Nasıl bir şey olacak? Eşim cumartesi günleri evde oluyor. Yani inşallah ek görev olmazsa. Artık kahvaltıyı hazırlar diye düşünüyorum yani. Neyse, o günü de kaydetmeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.